Başında, baş kısmında, bak baş kısmında beyaz bir hat bulunan, projektör gibi beyaz bir hat. Böyle ön kısmında beyaz bir hat, ışık hüzmesi bulunan. Alaca bir ata biniyor diyor. Gri bir at.
Maşallah.
Bak rengine varıncaya kadar söylüyor Peygamberimiz. Bak ışık hüzmesini şeklinde anlatıyor. Beyaz bir hat şeklinde diyor.
Maşallah.
Mesela kaç metre? on metrelik bir ışık hattı şeklinde. Nerede? Baş kısmında diyor.
Maşallah.
Alaca bir ata biniyor diyor. Bu beyaz hattan herkesin görebileceği güçlü bir ışık hüzmesi yayılıyor. Ya bu kadar net anlat, araba anlatılır yani. He?
Evet, maşallah hocam.
Bayağı net uç kısmından diyor arabanın baş kısmından ışık hüzmesi var diyor. Ve uzun menzilli bir görüntü veriyor diyor. Bir hat şeklinde. Düzgünce.
Maşallah.
Far nasıl veriyor ışığı? Düzgün bir hat şeklinde veriyor değil mi? Uç kısmında düzgün bir hat şeklinde diyor, ışık olur diyor. Atının. Rengi de gri diyor.
Maşallah.
Sonra o Mehdi aleyhisselam doğuyu da batıyı da aydınlatan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sancağını dalgalandıracaktır. Açık değil mi bunlar? He?